Değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, neredeyiz? Tütüncü Köyü'ndeyiz. sekiz yüz metrekare içerisinde iki tane ayrı evi bulunan güzel bir hobi bahçesi ve hobi evleri diyebiliriz. E, Tütüncü'yü zaten çok kez çektiğimiz için e, Tütüncü Gönen'e üç dört dakikalık bir mesafede en yakın köylerden. Şöyle hemen Murat abim geliş yolumuzu göstersin. E, daha sonra ev ve bahçeyi göstereceğiz. Evet, yerimizin yolu bu şekilde. Abimiz bu malzemeyi de getirmiş. Yarın kepçe gelecek. Yol komple böyle çakıl taşıyla dolacak.
İçeri kadar araba giriyor.
İçeriye kadar arabayla giriliyor. Şimdi yerimiz şöyle gösterir misin Murat abi hemen? Şurada görmüş olduğumuz duvarın arkası ana asfalt. Ana asfalta bir parsel altındayız. Tütüncü Köyü'nün kenarında. Yerimizin girişi burası. Hemen kapı numaramızı gösterelim Murat abi. on üç kapı numaramız. Hemen elektriğimizi de gösterelim. Elektriğimiz, suyumuz hepsi aktif. E, sayaç pardon aşağıda. Yani şu an elektriğimiz güneş enerjisi falan değil. Normal e, e, elektriğimiz var. Şöyle bahçemiz. Hemen sağda çitlerle çevrili. İçinde de meyve ağaçlarımız mevcut. Evet. Murat abi genelde ağaçlarla alakalı takılıyoruz. O ayva. Evet. Bahçenin bir temizlenmesi lazım. Onu da yapacak zaten abimiz. Biraz, evet, kabaklar yetişmiş.
Çok güzel kabaklar var.
Biraz hızlı çekmeye çalışıyoruz. Çünkü hava kararmak üzere. Burada da kendimize ait suyumuz var. Hidroforla. Oo, toprağı da güzel.
Bal kabağı değil mi?
Evet abi yetişmiş bak.
Bal kabağı. Orada da var.
İşte hem yeni ev hem Gönen'e yakın hem hobi bahçesi de içinde olsun. Kendine ait suyu da olsun, elektriği de olsun diyorsanız. Evet. Şöyle söyleyeyim, son zamandaki istek ve arzuların en çok gidere, giderebileceği bir yerdeyiz. Bunu sorarız meyve ağacımı. Bu elma. Şuradan bir evi gösterir misin abi? Arka tarafı da şöyle. Evet. Evet, evimiz orası. Bir de yanında iki katlı küçük bir ev daha var. Elden geçirilmiş, yenilenmiş iki tane evimiz. Evet, yine bir meyve ağacımız. üç, dört, altı, sekiz, on, on iki tane falan meyve ağacı var. Yine burada bir elma ağacımız. Hemen sağda bir elma ağacımız.
Erik ağacımız. Şu armutları çeker misin abi? Valla. Senin demin kopardıkların bunlardan mıydı?
Evet.
Vallahi çok iyiymiş. Abiye soralım, birer tane daha koparalım. Evet, şu an evimizin
Bizi koparmadık şimdi.
değil mi? Evimizin bahçesi. Bunlar fasulye. Çok güzel fasulye ekmişler. Evet, şöyle gösterelim. Erik ağacımız yine. Evet. Diğer sınırlarımızı da gösterelim Murat abi. Ee, şuraya tel çiti çevrili ve şuralar mısır ekilmiş.
İşte çevrilmiş. Şöyle bir şey yapılmış.
Evet, komple mısır ekilmiş. Burada da bir tankerimiz var. Yine şurada bir küçük bir ardiyemiz var. Takım taklavatı koyduğumuz. Evimiz burada komple. Etrafı da betonlu çevrilmiş. Evimizin içini geçeceğiz, gezeceğiz. Kaç oda vardı Murat abi?
Üç oda var burada.
üç oda vardı.
Prefabrik miydi, betonarme miydi?
Evimiz prefabrik miydi abi?
Prefabrik.
Prefabrikti değil mi burası? Betopan. Yani betonarme diyebiliriz. Burası normal çimentoda. Bu taraf beton abi. Şöyle göstereyim. Şurası sonradan ilave edilmiş. Büyütülmüş. Normal ayrılmış. Suyumuz burada. Uh, çok tazikliymiş. Bunda bahçe bile sulanır. Evet, hemen şunda küçük bir yer maşingası deriz biz. Böyle bir şeyler bunu buradan ağaçları sokup şöyle hamsiyi kızartacaksın abi burada. Burada da artık ne arzu edilirse o yapılır.
Çok güzel. Bahçemiz çok güzel.
Şöyle Murat abi seni biraz geri alayım. Şu yerimizi gösterelim. Bakın burası giriş kısmımız. Bu taraf sağdaki evimiz. Bu taraf soldaki iki katlı böyle nasıl diyelim bağ evi gibi ama buradan başlayalım.
Buradan başlayalım.
Vallahi ben de görmek istiyorum. Girmedim daha. Evet, yerimiz burası. Yerler fayans. Duvarlar komple beton. Bakın buraya çamaşır makinesi konmuş.
Çamaşır makinesi kalmış.
Suyu bağlanmış. İstenirse buraya bir açık mutfakta yapılabilir aslında. Kapıya yakın. Evet, böyle devam ediyor.
Duşumuz, lavabomuz var.
Burası duş ve lavabo, güzel. Yine yerler fayans. Burada tuvalet. Vallahi çok güzel. Burası yatak odası ama kullanılmıyor.
Lavabo da var burada.
E, tabii ki elden geçirdiğinizde buradan da şöyle bir merdivenle. İstersen Murat abi bana ver, ben çekeyim sadece. Evet, şöyle merdivenler de gayet sağlam. Burada böyle bir çatı katı var. Hoşuma gitti Murat abi. Almanya'daki yerlere benziyor. Evet, şöyle. Evet, strafor kaplamışlar. Bu şekilde manzaramız da buradan. Bu şekilde. Karşısı Tütüncü Köyü.
Evet. Buranın ayrıca bir kapağı var. Bağımsız iptal edebiliyorsunuz. Elektrik tesisatı döşenmiş. Şöyle Murat abimi de çekeyim. Genelde satışlarda Murat abim ilgileniyor. Hep kamera arkasında olduğu için tanışamıyorlar ya da yabancılık çekiyorlar. Evet, burası yaklaşık elli elli beş altmış metrekare civarında Murat abi. Komple pimapenlerle çevrilmiş. Bak abi. Pimapen, pimapen kapımız da var. Yine elektrik, prizlerimiz, her şeyimiz yenilenmiş.
Arka tarafı da gösterelim mi?
Abi sen arkayı da göster, ben ayakkabılarımı giymeden. Evet, burası da evin
Bir tane çeşmemiz var burada. Su yok yine.
her yere çeşme koymuş. Su kendimizin olduğu için. Evet.
Kenarda da bir metre kadar bir boşluk.
Burada bir metre kadar evin arkada saçak payı dediğimiz yer. Su şu tarafa abi gösterecek olursak kırmızıya da geçersek. Şu yeşil alan yok. Kırmızı yerimiz yola kadar dayanıyor komple. Sıfıra sıfır. Saçak payıyla çatı sapasağlam yenilenmiş kiremit.
Çatıdan bahsedelim. Duranların zaten net bir şey.
Evet, pimapenler de aynı şekilde.
Size oturuyor.
Burası sonradan bölme olduğu için e, değişik bir madde abi. Şöyle evin içine doğru girelim. Bu lambamız. Bismillah. Evet, gel Murat abi. Kapıyı örtelim. Böcek möcek karınca ne bileyim bir şey girmesin, sinek de girmesin. Evet, burası sonradan ilave edilen oda. Ama gayet güzel olmuş. Televizyon ayrı bir yer. Evet. Güzel, ferah. Bahçenin her yerini gözle görebildiğiniz güzel bir bölüm. Sen çek Murat abi, ben de şu tarafı bir göz gezdireyim. Ben de ilk defa yürüyorum. Oo. Evet. Murat abi burada da güzel bir Amerikan mutfak tarzında hem salon hem mutfak yapılmış. Köy yerinde, köy yeri olmasına rağmen gayet sade.
Değil mi?
Evet. Dolaplar da yeni, yepyeni. Evet, gayet güzel. Yine burada bir çekyat, masamız. Evet, şey, ekstra şey olarak bunun kapısı başka yerden olabilirdi. İçeriden olabilirdi belki ama. Gerçi hiç de gözükmüyor. Gizli bir tuvalet yapılmış. Şöyle gösterelim Murat abi. Yerlerimiz laminant. İlk girişimiz fayans. Burası laminant. Store perdeleri takmış abi. Şöyle ben alayım abi. Sen telefon cevap verebilirsin. Şurada çok güzel bir yatak odasıyla e, bitirmiş evimizi. E, yaklaşık burası da yirmi metrekare falan var herhalde. Bayağı büyük. Burası da gayet geniş. Evet.
Buradan yine karşımıza.
Gene bütün bahçeye hakim, köyü, camiyi görüyor. Karşı dağları, tepeleri hepsini görüyor. Zoomlayabiliriz. Şöyle karşısı. Evet, kendi suyu var, kendi elektriği var. Kapı numarası var.
Ee, bir sürü meyve bahçesi var. Yolu güzel, yeni yapılıyor. Bakın yerler laminant, mutfak yeni, banyolar yeni, burası yeni, oda yeni, boyası yeni. Beşiktaş'ın da yeni transferi açıklanıyor bakın. Saat yirmi kırk dokuz olmuş, eve gitmemiz lazım. Şimdi ben burasını bir de drone görüntüsünde göstermek istiyorum. Şöyle bahçemizi bir daha gösterelim. Beşiktaşlara da hayırlı olsun bu arada. Geçen Fenerbahçe'yi yapmıştık. Evet Murat Bey.
Galatasaray sanatları da etkiliyor.
Evet şöyle ben bir müsaadenle ayakkabılarımı giyerken sen de yandaki çitleri gösteriyorsun galiba. Yine buraya dışarıya bir oturma yeri yapmış abimiz. Şu e, ben de gerçekten beğendim.
Güzel, ben yeri beğendim.
Şimdi fiyat konusuna geleceğiz. Fiyatı bir konuşalım bakalım ne isteyecekler. E, Gönen'e yakın olması, evlerin yeni olması. Hani köy hayatı yaşanır. Evet, bahçesi de büyük.
Bunlar artılar.
Artılar, me- meyveleri de yetiştirmiş abimiz.
Elektrik var, su var.
Elektrik, su var, evler yeni.
Daha da güzelleştirebilir bahçe.
Zaten yapacak.
Evet.
Evin bahçe, evi ot kurutan atmış. Şimdi tekrardan ev hı, yapılacak, yapılacak.
Taşları falan dizmiş, güzelleşecek burası.
Kepçe istedi az önce zaten abimiz. Bahçe güzelleşecek. Bak şurada güzel, e, beni de çekebilirsin şöyle. Güzel güzel güllerimiz var. Şöyle. Ana yolumuzda hemen üst tarafta olduğunu söylemiştik. Evet, burada bitirelim. sekiz yüz metrekareydi.
Özet yapalım.
Tütüncü köyündeyiz. sekiz yüz metrekare içerisinde iki tane ayrı ayrı elden geçmiş bakımlı evi olan, iki ayrı yapı olan, geniş ailelere uygun, Gönen'e yakın üç dört kilometre mesafede, büyük bir hobi bahçesi olan, içinde meyve ağaçları olan, elektrik su problemi olmayan, kapı numarası problemi olmayan, e, köy evimizi tanıttık. E, iyi seyirler diliyorum. Drone görüntüsüne geçiyoruz. Hava daha fazla kararmadan. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi seyirler.
Evet sevgili Alya Emlak izle baştan.